Merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bu videomuzda algoritma nedir? Günlük hayatta örnekleri nelerdir? Bunları öğreneceğiz. Çok merak ettiniz değil mi? Öncelikle yeni öğrendiğimiz bu kelimeyi heceleyelim.
Algoritma.
Algoritma kelimesi gündelik hayatta belirli bir sırayla ve sıkça yaptığımız işler anlamına gelmektedir. Aslında farkında olmadan bir takım algoritmaları takip ederiz. Yolculuğa çıkarken, fotoğraf çekerken, pikniğe giderken ve bisiklet sürerken.
Hadi diş fırçalamanın algoritma basamaklarına bakalım. Diş fırçamızı elimize alıp işe başlıyoruz. Daha sonra macunu diş fırçamıza sürüyoruz. Üçüncü adımda diş fırçalama işlemini yapıyoruz. Dördüncü adımda dişlerimizi fırçaladıktan sonra ağzımızı su ile çalkalıyoruz. Beşinci adımda ağzımızı çalkaladıktan sonra fırçamızı su ile yıkıyoruz. Son olarak altıncı adımda dişlerimizi fırçaladıktan sonra fırçamızı yerine koyarak işlemimizi bitiriyoruz. Gördüğümüz gibi algoritma adımlarının belli sıraları vardır ve biz bu adımları geometrik şekillerle ifade etmeye akış şeması diyoruz. Adımları ifade ederken kullandığımız geometrik şekillerin ne anlama geldiğini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak yuvarlakla başlayalım. Çünkü yuvarlak başta anlamına gelmektedir ve akış şemasının başında kullanılır. Paralel kenar. Paralel kenarı komut vermede kullanırız. Yani veri girişi anlamına gelmektedir. Diğer bir geometrik şeklimiz ise eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen karar vermede kullanılır. Koşul anlamına gelmektedir. Şimdi sıra dikdörtgende. Dikdörtgeni genel olarak karar verdikten sonra gerçekleştirdiğimiz işlemleri ifade etmek için kullanırız. Hadi şimdi okula gitme algoritmasının akış şemasını adım adım inceleyelim. Başlama adımımız uyan. Bu nedenle yuvarlak şeklimizi kullanıyoruz. Uyandıktan sonra kıyafetini giy. İkinci adımımız komut adımı. Komut adımında paralel kenar kullanıyoruz.
Üçüncü adım karar verme adımı. Okula nasıl gideceğimize karar verelim. Bu nedenle eşkenar dörtgen şeklini kullanıyoruz. Beşinci adım işlem adımı. Okula neyle gideceğimize karar vereceğiz. Otobüsle mi gideceğiz, yürüyerek mi gideceğiz? Yani gerçekleştireceğimiz işlemlerde dikdörtgen şeklini kullanıyoruz. Otobüse bin, okula git. Ya da yürüyerek okula git diyerek algoritmamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi de bir diğer örnek olan dışarı çıkma algoritmasını adım adım inceleyelim arkadaşlar. İlk adımımız havaya bak. Yani başlama adımı. Bu nedenle yuvarlak şekli kullanıyoruz. İkinci adımımız karar verme adımı. Hava yağmurlu mu değil mi? Üçüncü adım. Hava yağmurluysa şemsiyeyi al. Hava yağmurlu değilse şemsiyeyi bırak. Yani komut adımı. Biz komut adımında hangi şekli kullanıyorduk arkadaşlar? Evet, paralel kenar dediğinizi duyabiliyorum. Komut adımından sonra dışarı çıkarak algoritmamızı bitiriyoruz arkadaşlar.